Bir gün gelirdi unuturmuş insan En sevdiği hatıraları bile Bari sen her gece yorgun sesiyle Saat on ikiyi vurduğu zaman Beni, beni unutma Çünkü ben her gece o saatlerde Seni yaşar ve seni düşünürüm Hayal içinde perişan yürürüm Sen de karanlığın sustuğu yerde Beni, beni unutma O saatlerde serpilir gülüşün Bir avuç su gibi içime Ey yar Senin de başında o çılgın rüzgar Deli deli verirse bir gün Beni, beni unutma ben ayağımda çarı, elimde asa. Senin için şu yollara düşmüşüm. Senelerden sonra sana dönüşüm. Bir mahşer gününe de rastlasa. Beni, beni unutma. Hala duruyorsa o yeşil elbisen. Onu bir gün yalnız benim için giy. Saksındaki pembe karanfildeki çiğ ve bahçende yorgun bir kuş görürsen beni beni unutma büyük acılara tutuştuğum gün çok uzaklarda da olsan yine gel bu ölürcesine sevdiğine gel ne olur ne olur tanrıya kavuştuğum gün beni beni unutma beni unutma Ben böyle bir şiir okumuşum, içinde kendini bulan herkese gelsin.